Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan uyarıların ardından bugün sabah saatlerinde çıkan fırtına sonrası Karasu ilçesinde sahilin açıklarında akşam saatlerinde hortum oluştu. Hortum herhangi bir zarara sebep olmazken etkisini kısa sürede yitirdi. İlçenin farklı noktalarından görülen hortumu vatandaşlar adeta bir film gibi izleyerek cep telefonlarıyla kayıt altına aldı.
Evet, Karasu Sahil Park'ta.
İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Ereğli'de geliyordum. Zonguldak Ereğli'de. Akçakoca'da gördüm ama hortum mu bulut mu ne olduğunu anlayamadım başta. Ay, yaklaştıkça iki tane hortum gördüm. Biri büyük biri küçüktü. Küçüğü çabuk kayboldu ama ileride geldim, arabada burada indim. Millet hep fotoğraf çekiyordu. Baya büyük bir hortumu, su yukarı doğru akıyordu yani. Yukarı doğru çıkıyordu. Baya heyecanlandım. Ondan sonra yavaş yavaş geç saatlere kadar sürdü bu. Daha sonra kendi kendine bitti yani. Olay bu kadar. Tabii buradaydım. Fotoğraf falan çektik yani. Baya video falan çekmiştik.
Ne hissettiniz o anda?
E, heyecanlandık ya, evleri de alır götür diye. Hani daha önce buralara da su falan basmıştı bayağı ileride birkaç sene önce. E, heyecanlandık ister istemez yani. Daha fazla büyür mü diye korktuk.
Dün buradaki iş yerimdeydim, oturuyordum. Birden e, yağmur, inceden bir yağmur gelmeye başladı. Denize doğru baktığımda şurada tam karşıda, şu gemilerin olduğu yerde iki tane hortumun çıktığını gördüm. Yani e, daha önce, e, tabi burada karşıda ufak tefek e, hortumlar gördüm ama daha önce böyle ilk defa büyük hortum gördüm. Böyle bir doğa, doğa olayıyla ilk defa karşılaştık. Hortum e, yani on altı otuz civarlarında zaten oldu bu olay. Karşı denizden beri böyle karaya doğru gelmeye başladı. Yaklaştıkça daha da büyüdü böyle. Ufak olan etkisini kaybetti sonra ama büyüğü daha da büyüyerek gelmeye başladı.